Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün farklı bir video çekecektim. Aslında İzmir'de yaşadığımız bu vahim terör olayından dolayı farklı bir videoya yöneldim. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyorum. Ve her türlü terörü nereden gelirse gelsin kınıyoruz ve naletliyoruz. Bugünkü videomuzun konusu da şöyle, epeyden beri sizlerden gelen sorulara cevap videosu çekmiyordum. Bugün öyle bir video çekelim. En azından bugünü de böyle atlatalım. Hayat devam ediyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi kanalımıza girelim ve en azından yorumlardan birkaçına göz atalım. Canker 496, Necdet Usta İzmir'de patlama oldu. Sende bir şey yok inşallah. İyi misin usta? Çok şükür iyiyiz ama tabi giden canlar hepimizin canı. Canımız acıyor ister istemez. Biz veya başkası fark etmiyor. Hellino Hellino Necdet abi, laptopumun BIOS'unu güncelledim. Bilgisayarım hiç açılmıyor. Güç dahi gelmiyor. Ne yapmalıyım? Kesinlikle bu işi bilmeyen arkadaşların yapması doğru değil. Yapacak fazla bir şey yok. Servise götüreceksiniz. Sanırım baya bir sıkıntılı bir işlem yapmışsınız. Bu dediğim gibi BIOS güncellemesi öyle kolay bir iş değil. Yani tecrübesi olmayan arkadaşlara da tavsiye etmiyorum. Böyle tatsız bir durumla karşılaşabilirsiniz. Yani yapacak bir şey yok. Serviste çip yazılacak. Yeniden BIOS çipi yazılacak. Belli, belli bir şeyler yapmışsınız. Bir daha umarım bu tarz işlemlere kalkışmazsınız. Atacan Karaköçek, abi sana bir sorum olacak da laptopların ekran kartı değişir mi? Bazı modellerin değişiyor tabii ki. Bazı modellerde ekran kartı slotu var. Gerçi onlarda da fazla böyle yüksek versiyonları yok. Sınırlıdır. Yani bu masaüstü bilgisayarlardaki gibi fazla böyle yükseklere çıkarma şansımız yok. Onun için fazla da değmez aslında. Bir zamanlar 230-280 ile çalışan rezistans 20 voltla nasıl çalıştı diyor. Biz elektrikli soba yapmıştık. Ondan bahsediyor kardeşimiz. Şimdi arkadaşlar rezistans uzun olduğu zaman yani yakıyor da ısıtmıyor. Rezistansı zaten orada videoda bahsediyorum. Kısalttığımız zaman güç az sarf ediyor. 20 volttan da gayet güzel ısıtıyor yani. Birkaç gün benim bayağı işime yaradı. En azından masanın altına koyduğum zaman ayaklarımı ısıtıyordu ve odada da bir sıcaklık meydana getiriyordu. Şu anda kullanmıyoruz gerçi. Şükür doğal gazımız da geldi.
Odamız şu anda sıcak. Keyfimin kederi. Selam usta demiş. Aleykümselam. Casper marka laptopum var. Bunun wireless kartının Bluetooth'u yok. Wireless kartının zaten Bluetooth'u olmadı arkadaşlar. Bluetooth kartı ayrıdır. Wireless kartı ayrıdır. Yani cihaz içerisinde ayrı bölümlerde zaten yerleri vardır. Bunu Bluetooth'lu bir wireless kartıyla değiştirmem imkanım var mı? Şimdiden teşekkürler demiş. Peki anlamadım ama sanırım laptopunuzda Bluetooth yok. Bluetooth dışarıda satılıyor. Şöyle 10 TL'ye alıp aynı flash belleklere benzer daha küçük şöyle minicik alıcılar var. Bluetooth alıcılar. Onları takıp kullanabilirsiniz sürücüsünü yükleyip. Mustafa abi o yapıştırıcının ismi neydi? Benim genelde kullandığım Sunfix diye bir yapıştırıcı var. Nalburlarda satılıyor. İki renk mavi sarı şeklinde. Nalburlarda 8 ile 10 TL arası alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen hemen her yerde de satılıyor. Oğuzhan İnce, anakarta yeni ekran kartı alınca formatlamak gerekiyor. Format atmaya gerek yok. Sadece aldığınız ekran kartının sürücüsünü bilgisayarınıza yüklemeniz gerekiyor. Genelde kutudan sürücü DVD'si çıkıyor zaten. Onunla yükledikten sonra bir de internet üzerinden güncelleme yaparsınızsa daha iyi çalışacaktır. Yani formata gerek yok. Perfect Gaming, Necdet abi silgiyle silince bir eksi yönü oluyor mu? Hani parçaları bazen silgiyle siliyorum, RAM'leri falan. Kesinlikle bir zarar yok. Sadece o RAM'lerin ekran kartlarını silerken hemen arayüz üstünde dirençler falan var. Onları kırmadığınız sürece herhangi bir sıkıntı yok. NG Kadir Kaynak. Kontrol Alt Delete diyorum. Hiçbir şey olmuyor. Hala siyah ekran ve hala sadece fare var. Ne yapmalıyım? Belli çok sıkıntılı bir durum var sizde. Hard diskinizde de arıza olabilir. Windows'unuz tamamen çökmüş olabilir. Bunun en temiz yöntemi, kurtarmanın en temiz yöntemi, eğer yapabiliyorsunuzsa temiz bir format atarak bilgisayarınızı düzeltebilirsiniz. Onunla ilgili zaten ben video çekmişim. O yöntemleri yaptıktan sonra eğer düzelmiyorsa yapacak da fazla bir şey yok. Different Punch abi kaç yaşındasın demiş. Kardeşim 55 yaşındayım. Allah nasip ederse 55'e girdik sayılır. İkinci ayda, yani birinci ayda, ikinci ayda 55 olacağız Allah nasip ederse. Oyun nikotini. Necdet abi benim kulaklığın ucu yamuldu. Düzelttim. Ses az geliyor. Nasıl yapabiliriz? Lütfen videosunu çek. Video çekmeye gerek yok kardeşim. Onu düzeltirken onlar çift yollu. Yani çift kanal ses verdiği için kanallardan birisinin kablosunu koparmışsınız sanırım.
Ya da içeriden temasını kestiniz. Tek kanal geldiği için ses az geliyor. O soketin değişmesi gerekiyor. Yapacak fazla bir şey yok. Baba Fonni 10 liraya orijinal powerbank alırım demiş. Haklısın Baba Fonni. Bizim burada piyasada satılan 10 liralık, 20 liralık, 40 liralık powerbanklara rakip olsun diye biz bunu yapmadık. Burada sadece bu işle uğraşan, elektronik işle uğraşan genç çocuklara, okuyan genç çocuklara bir fikir amaçlı bir videoydu bu. Hani bunu izleyip çocuk bunu geliştirebilir diye böyle bir video çektik. Yani videolara bu gözle bakmak lazım. Yani piyasadaki 10 TL, bir de şöyle bir durum var. 10 TL'lik powerbank'ın hiçbir hayrını göremezsiniz. Aldığınız zaman en az şöyle 30-40 TL'den başlayan powerbanklar var. Eğer uzun süre kullanmak ve verimli kullanmak istiyorsak şöyle sağlam bir powerbank almakta fayda var. 10 TL'lik powerbank'tan dediğim gibi hayır gelmez kardeşim. Göksel Kahya. Ustam bende bir tane laptop var. Anakartta şarj soketinin devre yolu ve sigortasını yaktı ama halen çalışıyor. Sence tamir olanağı var mıdır? Halen çalışıyorsa yanmıştır ama tamamen devreyi koparmamıştır. Yani teması kesmemiştir. O yanan parçaların, yanan yolları tamir etmekte fayda var. Sıkıntı yaşayabilirsiniz tabii ki. Mustafa Genç. Usta benim bildiğim bu uzun ömürlü olmuyor. İdarelik işlem. Şansa 3 ayda 1 yılda gidebiliyor demiş. Çip ısıtmayla ilgili yorum yapmışsınız. Zaten videoda ben ondan uzun uzun bahsediyorum. Yani yaptığımız bu ısıl işlem bize o bilgisayarı getirirken arkadaşımız, ben bunu hani çip değişimine gönderiyorum. Genelde bizim İzmir'de bu işi yapan firmamız var. Yani anlaşmalı olduğumuz firmamız var. Ev ortamında çip değişimi yapamıyoruz. Bilgisayar eski olduğu için arkadaşımız bunu sen yapabiliyorsun sen Necdet Usta yap diyor. Anakart ve çipin yapısına bağlı. Eğer kaliteli bir yapıya sahipse ısıl işlemden sonra aylarca yıllarca gidebiliyor. Bazen de bir haftada da bozulabilir. Onu zaten videoda açık açık söylüyoruz kardeşim. Gaming Nerd hoparlörü nereden alabilirim? Elektronikçilerde satılıyor kardeşim. Her yerde alabilirsiniz. İke ve Tuğra Bey. Abi Casper Nirvana C300 bilgisayarım yere düştü ve şarj girişi soketi içine kaçtı. Kaç TL isterler? Yaklaşık bir 50 TL mal olur gibi geliyor bana. Onunla ilgili ben video çekmiştim. Şarj soketi içine kaçan bir bilgisayarda ne yapmamız gerekiyor? Aynen şarj soketini içeri kaçırmışlar, yapıştırmıştık biliyorsunuz. O videodan yola çıkarak eğer teknik bilginiz varsa siz de yapabilirsiniz. Neslihan Yüksel, Necdet abi laptopumu açıyorum. Casper yazısı duruyor orada. Açılmıyor. Onunla ilgili bir video çeker misin demiş. Onunla ilgili video çekmişimdir. Kesinlikle kanalımda vardır.
Bunun birkaç sebebi vardı. Teknik bir sorundan dolayı yapıyordur. Belki hard diskiniz arızalıdır. Ya da Windows'unuz çökmüştür. Bununla ilgili de olabilir. Format atmakta bir sakınca yoksa, bilginize varsa laptopunuza format atmayı deneyebilirsiniz. Format atarken de böyle bir sıkıntı yaşarsınız eğer, o zaman da servise vermenizde fayda var. Demek ki teknik bir sıkıntı var bilgisayarınızda. Evde de yapacak fazla bir şey yok. Laptoplar biraz sıkıntılı cihazlar biliyorsunuz. İbo Reis PvP abi 2000-2500 TL arası bir notebook alacağım. Öneride bulunabilir misin? Vallahi kardeşim, öneride ben Asus kullanıyorum yıllardan beri. Asus, Toshiba fena değil onların ürünleri de. Hiçbirinde güzel ürünleri var. Dell markası da çok güzel, kaliteli bir ürünü var. Yani bunların arasında istediğinizi tabii bütçenize göre ayarlayabilirsiniz. Sana ne? Sana ne Samanye? Sana ne Samanye demiş. Abi merhaba, PC driverlarını nasıl güncelleriz? Bununla ilgili videom var aslında kanalda 1-2 adet. Bu çok kolay. Bilgisayarınız internete bağlı olması gerekiyor. Aygıt yöneticisinden sürücülerin olduğu kısma geliyorsunuz. Orada seçiyorsunuz sürücüyü. Üzerine sağ tıklayıp güncelleme yaptığınız zaman otomatik güncelleme yapıyorsunuz ve bilgisayarınız kendiliğinden gidiyor. Sürücünün olduğu, mevcut olduğu siteden sürücüyü indiriyor ve bilgisayarınıza kuruyor. Bu şekilde sürücünüz güncel hale geliyor kolay bir şekilde. Samet Keçici. Hocam benim ön paneldeki ses girişleri çalışmıyor. Arkadakiler falan çalışıyor. Kablolarını kontrol ettim. Onlar da doğru. Samet kardeşim, bunun iki sebebi var. Ya ön paneldeki o soketlerde bir sorun var ya da sizin ön paneli besleyen anakart üzerinden ön panel ses sistemini besleyen dirençlerde, oradaki elektronik malzemelerde de sıkıntı meydana gelmiş olabilir. Onu bilen birisi çözer ancak sizin yapacağınız fazla bir şey yok. Bir öğrencinin atölyesi. Abi merhaba, şu an üniversite okuyorum. Bulunduğum yerde iş imkanı yok. Kars'tayım. O yüzden YouTube'yu öğrendim. Para kazanıyor musun? Buradan yardımcı olur musun? Bir kereliğine lütfen. Gerçekten ihtiyacım var demiş. Bir öğrencinin atölyesi. Sağlam bir kanal yapıp sağlam içerikler ürettiğiniz zaman, kendinize özgü videolar, içerikler ürettiğiniz zaman tabii ki para kazanabilirsiniz ama bu iş uzun soluklu, meşakkatli ve devamlı üzerinde durulması gereken bir iş. Yani böyle bir video attım, iki video attım, 10 kişi izledi, 5 kişi izlediğiyle olmuyor. Gerçekten sıkıntılı, zahmetli bir iş. Burada ben 55 yaşındayım. Bugüne kadar 450'ye yakın demin de bahsettiğim gibi video ürettim. Video üretmek de o kadar kolay değil. Bunun editi var. Zahmetli bir iş yani.
Her zaman söylediğim gibi yani işi ciddiye alıp bu işi gerçekten iş olarak benimsediğiniz zaman tabii ki ilerleyen aşamalarda para kazanmanız mümkün. Ahmet Yıldırım, abi laptop soğutucusu yapar mısın? Şöyle havalar biraz ısınsın düşünüyorum tabii ki. Neden olmasın? Benim için aslında bana da lazım bir tane. Benim kendim kullandığım vardı. Fanı arızalandı. Şöyle plastikten falan bir laptop soğutucusu ileride yapabiliriz. Yaza doğru inşallah yapacağım. Ufuk Öztürk, geçmiş olsun Necdet Usta. Bayraktaşı terör olayını kınıyoruz. Ben de kınıyorum. Allah hepsinin belasını versin diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Deniz Dikbaş. Necdet Hocam, ben PC aldım ve PC masaüstü ekran kartı onboard. Yani dahili bu anakarta harici bir ekran kartı takabilir miyim? Şu anda üretilen bütün anakartların üzerinde PCI Express yuvası var. Kesinlikle takabilirsiniz. Neden olmasın? Eğer ileri bir modelse anakart aldığınız anakart sağlam bir 4 GB'lık ekran kartı alıp anakartınıza takabilirsiniz. Sürücülerini yükledikten sonra bilgisayarınızın performansı %75 daha iyi olacaktır. Umut Özgür, Ethernet port çalışmıyor, ne yapmalıyım? Sarı ışık yanıyor sürekli. Şimdi bunun 2-3 sebebi var Umut kardeşim. Ya sürücülerinde bir sorun var. Aygıt yöneticisinden bir bakabilirsiniz. Orada bir soru işareti var mı sürücü üzerinde, Ethernet üzerinde? Silinmiş olabilir, virüs bulaşmış olabilir ya da teknik bir sorun var Ethernet giriş yerinde. Orada bildiğiniz gibi 4-5 adet böyle sarı bakır teller var. Onlar bazen yamulabiliyor, birbirine değebiliyor. Oraya bir ışıkla falan baktığım zaman görürsünüz. Böyle herhangi bir yapısal bozukluk varsa oradaki tellerde ince bir cımbızla onları düzeltebilirsiniz. Onu yaptıktan sonra olmuyorsa bir bilgisayar servisine götürüp Ethernet kartınızın giriş portunu değiştirmeniz gerekiyor. Doğukan Koç, arkadaşlar format atamıyorum. Şimdi bildirim çıkıyor. CD-ROM geçmiyor. PC abi yardım et demiş. Pek anlamadım ama sanırım bilgisayarınız formata başlatılmıyor. Ya CD-ROM'unuz bozuk, DVD writer'ınız bozuk, ya koyduğunuz CD bozuk ya da sıralamayı yapamıyorsunuz. Yani boot ekranına getiremiyorsunuz bilgisayarınızı. Bunun için eğer anlıyorsunuzsa BIOS'a girip sizin CD-ROM'unuzu birinci sıraya alabilirsiniz. Bir de bilgisayarı açar açmaz F tuşlarında genelde F11, F12, F9 gibi tuşlardan böyle girişte tık tık yaptığınız zaman daktilo yazar gibi bir BIOS ekranı geliyor. Oradan da sizin CD-ROM'unuzu seçip Enter'e basmanız sizin formata başlatacaktır bilgisayarınızı.
Buna rağmen, bu işlemlere rağmen eğer CD okumuyorsa dediğim gibi ya CD-ROM'unuz bozuk ya da CD'niz bozuk anlamına geliyor. Anul Baran abi o havya aleti kaç para demiş. Benim kullandığım havya aleti arkadaşlar yaklaşık 3 yıl önce almıştım. 150 TL civarında. Bunların 100 TL olanları da var ama tavsiye etmem. Hemen cidden bozuluyor. Bu gerçekten ben 3 adet aldım 100 TL'ye. 300 liram çöpe gitti. Daha sonra bunu aldım. 3 yıldır hiç bozulmadı. Gayet de güzel çalışıyor. Memnunum yani cihazım. Claas'ın 968 modeli gerçekten gerçekten 3 yıldır kullanıyorum. Cihaz hiçbir sıkıntı yaratmadı şimdiye kadar. Biraz reklam gibi oldu ama hadi bedavaya bir reklam daha yapmış olduk. Abdullah Gündoğar. Necdet abi fana bir tane port koy, onunla hız ayarını yaparsın demiş. Bizim ısıtıcıdan bahsetmiş. Onu ben çözdüm arkadaşlar. Fanı devrini düşürdüm. Şu anda sıkıntı yok yani ama ihtiyacımız da kalmadı. Dediğim gibi doğalgaz geldiği için şu anda odamız sıcacık Allah'a şükür. Bilgi Tarlası abicim abone olarak bana yardımcı olur musun demiş. Bakayım kaç aboneniz var. 500'e yakın aboneniz var. Aha, oldum gitti. Tam bunun üzerine bir iki kelime edip kapatmayı düşünüyorum. Arkadaşlar ben bu abone olma işine fazla böyle kıskanç değilim. Genelde böyle kanal olmaya yönelik arkadaşlara abone olmaya çalışıyorum. Bunu birkaç videoda da bahsetmiştim. Bazen de burada yazıyorsunuz Necdet abi benim aboneliğimden neden çıktınız? Kesinlikle kimsenin aboneliğinden çıkmış değilim. Yani bir kanalın aboneliğinden çıkabilmem için abuk sabuk işler yapması lazım. Yani küfürlü falan işler yapması lazım ki ben o adamdan kanalından aboneliğinden çıkayım. Bu neden oluyor? Ben de böyle baktığım zaman mesela abonelere giriyorum. Baktığım zaman burada abone olmuşum diye gözüküyor ama çocuk bana yazıyor, diyor ki abi neden beni terk ettin? Arkadaşlar kesinlikle durup dururken kimsenin aboneliğinden ben çıkmıyorum. Hiç de çıkmadım bugüne kadar. Ama sizde neden gözükmüyor onu ben de çözemedim. Şu YouTube'da bir algoritma değişikliği olduktan sonra bu oldu. Sanırım onunla ilgili bir sıkıntı var. Yani ben size aboneyim aslında burada. Ben de aboneyim gözüküyor. Hani üzerine geldiğin zaman abone olduğum belli oluyor. Böyle üzerine tıkladığın zaman kişinin abonesiniz diye gözüküyor zaten. Ama sizde nedense öyle gözüküyor. Ben onu çözemedim. Bir araştırmak lazım aslında. Böylelikle bugünkü videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Burada izlediğimiz videoları paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Allah ülkemizin birliğini, beraberliğini bozmasın diyorum. Tekrardan şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır dileyerek Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.